Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmek atarak başlıyoruz.
Geçelim.
Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. on altı ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. E, modelimiz arka yüzden kuruluyor. Arka yüzden direkt modelin kurulumuna geçebiliriz. Arka yüzdeyim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Birinci sıra arka yüzde. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor. Yapımı oldukça kolay. Birinci sıra arka yüzde ilmeklerin tamamını ters örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. İkinci sıra ön yüzdeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek daha düz örüyorum. Bunlar kenar ilmeklerim. Şimdi ipi benden yana alıp bir, iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Daha sonra bakın şöyle ilmeklerimi sol şişime alıp ipimi arkaya aldım. Bu şekilde tekrar sağ şişime aldım ilmeklerimi. İpi benden yana alıp tekrar bir, iki ilmek ters ördüm ve örmüş olduğum iki ters ilmeği şöyle şişime aldım. Sol şişimi, ipimi arkaya aldım. Tekrar ilmekleri sağ şişime geçirdim. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördükten sonra şöyle örmüş olduğum ilmekleri e, sol şişime aldım. İpimi buradan şöyle arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi örmeden, pardon iki ilmeğimi zaten örmüştüm. Sağ şişime aldım. Tekrar ipi benden yana alıp bir, iki ilmeğimi ters ördükten sonra şöyle sol şişime geçirdim. İpimi arkaya aldım. Tekrar ilmekleri sağ şişime aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. Ördüğüm ilmekleri şöyle sol şişime aldıktan sonra ipimi arkaya aldım. Tekrar ilmekleri sağ şişime aldım. iki ilmeğim ters. Yine bakın şöyle ilmeklerimi sol şişime aldım. İpimi arkaya alıp tekrar ilmekleri sağ şişime geri aldım. Burada şimdi kenar ilmeklerim kaldı. bir, iki ilmeğimi düz ördüm ve sırayı tamamladım. Aslında modelimiz bu kadar. İki sıradan oluşuyor. Şu anda tabii ki anlaşılmıyor. İlerledikçe kendini gösterecek. Onun için devam edelim. Arka yüzdeyim. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Arka yüzde ilmeklerimin tamamını ters olarak ördüm. Ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Şöyle kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine diğer kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm. Ördüğüm ilmekleri sol şişime aktarıyorum. İpimi arkaya alıp tekrar sağ şişime alıyorum ilmeklerimi. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmeğim ters. Daha sonra bu ördüğüm ilmekleri sol şişime aktarıyorum. İpimi buradan arkaya alıp ilmekleri tekrar sağ şişime geri alıyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters. Şöyle örmüş olduğum ilmeklerimi e, sol şişime aktardım. İpimi arkaya alıp buradan daha sonra tekrar sağ şişime aldım. Yine aynı işlem. Evet, kenar ilmeklerini de düz örüp sırayı tamamladım. Arka yüzde yine ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Modelimizin yapılışı oldukça kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Hızlı da ilerliyor modelimiz.
Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Bakın model kendini yavaş yavaş belli etmeye başladı. Şöyle önden sıramızı bir kez daha geçelim. Kenar ilmeğinden sonra diğer kenar ilmeğini de düz ördüm. Daha sonra ipi benden yana alıp iki ilmek ters. Daha sonra bu örmüş olduğum ilmeklerimi iki e, ters ilmeği önce şöyle sol şişimi aldım. İpimi arkaya aldıktan sonra tekrar sağ şişimi alıyorum. Bu arada bu modeli çok sıkı örmüyoruz arkadaşlar. İki ilmeğimi ters ördüm. Şöyle ördüğüm ilmekleri sol şişime aldım. Buradan ipimi arkaya alıp iki ilmeğimi e, tekrar sağ şişime aktardım. iki ilmek ters. Ördüğüm ilmekleri önce sol şişime aldım. Buradan ipimi arkaya alıp daha sonra bu iki ilmeği tekrar sağ şişime aktardım. Aynı işlem. Evet, bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modelimiz zaten çok kolay. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, kenar ilmeklerini de düz örüyorum ve sıramı tamamladım. Modelimiz ortaya çıktı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Model ilerledikçe ve de lastik üzerinde bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters e, tekstil tipi lastik uyguladım. Modelimiz esniyor arkadaşlar. Arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modeli anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Özellikle çocuk yeleklerinde yakadan başlamalı. Çocuk yeleklerinde, çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Dilerseniz ev tekstilinde e, birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Hızlı ilerliyor modelimiz bu arada. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.